Rüyada palto görmek ne anlama geliyor? Sevgili takipçilerim merhaba, bu kanalımızda çağımıza uygun yeni modern rüya yorumları yapılmaktadır. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Rüyada palto görmek. Bu rüya memur bir kimse için, yükseleceğine, terfi edeceğine, daha yüksek makama geçeceğine, tüccar, ticaret erbabı görürse, iyi bir kazancı olacağına, fakir biri görürse, sıkıntılarından kurtulacağına, halktan biri görürse, ucuzluk olacağına ve köylü biri görürse, bol ve bereketli mahsul elde edeceğine yorumlanır. Rüyada palto görmek ayrıca, yarınların aydınlık ve güzel, geleceğin parlak, şansın ve kısmetin de çok açık olacağına işaret eder. Rüya sahibinin hayatından yana yüzünün güleceği, hayallerinin, dileklerinin ve dualarının kabul olacağı, iyi olmaz denilen hastalıklarının iyileşeceği, kapanmaz denen gönül yaralarının kapanacağı, işlerinin yoluna gireceği, bereketin, bolluğun ve nurun üzerine yağacağı şeklinde tabir edilir. Rüyada siyah palto görmek. Rüya sahibinin üzerinden elini çekmeyen, kendisi için hayır dualarını esirgemeyen, kendisi için gerek maddi gerek manevi tüm imkanlarını seferber edip, adeta rüya sahibi için yaşayan bir aile büyüğünün olduğu şeklinde ifade edilir. Rüyada palto giymek. Rüyada palto giydiğini görmek, rüya sahibinin zor günlerinde yanında olup gözyaşını silen, güzel günlerinden de kendisiyle birlikte şen kahkahalar atan, cefakar, özverili, iyi kalpli, merhametli ve geniş yürekli bir kişinin varlığı ile açıklanır. Bu kimse rüya sahibinin can yoldaşıdır ve vazgeçemediğidir diye yorumlanır. Rüyada beyaz palto görmek. Rüyada beyaz palto gören kişi, bir kimsenin rızası ve yardımı ile o kişinin malından, parasından ya da makamından faydalanarak, geçim sıkıntısından kurtulacak, kazanç elde edecek ve zor günlerini atlatmış olacak demektir. Rüyada palto satın almak. Rüyada yeni bir palto satın aldığını gören kişi bir kişiye gönül koyacak, yani ona kırılacak ve küsecek demektir. Rüya sahibinin yere göre sığdırmadığı bir kişiye alınganlık edip, ona kırılacağına fakat durumu belli etmemek için elinden geleni yapacağına ve hiçbir şey olmamış gibi davranacağına delalet eder. Rüyada palto hediye almak. Rüyada palto hediye almak, rüya sahibinin karşısına gülüşünden, bakışından ya da konuşmasından etkileneceği bir kimsenin çıkacağına, bu kişiyle yakınlaşmak ve ona gönlünü açmak için elinden gelen her şeyi yapacağına yorulur.